Merhaba sevgili izleyicilerim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar, bu videoda Kurban Bayramı münasebetiyle kurban konusunu, teşrik tekbirlerini ele almaya çalışacağım. Sevgili izleyicilerim, kurban sözlükte Allah'a yaklaşmak manasına gelmektedir. Garube kökünden, yani Allah'a yaklaşmayı ifade etmektedir. Kurban dini terim olarak belli özelliklere sahip bir hayvanı belli zaman içerisinde Allah'ın rızasını kazanmak maksadıyla kesmek veya kesilen hayvana kurban denilmektedir. Arkadaşlar, kurban Hz. Adem'le birlikte başlamıştır. Ayet-i kerimede Hz. Adem'in çocuklarının Cenab-ı Hakk'a kurban takdim ettikleri ifade edilmektedir. Kurban mali bir ibadettir. Kurban ibadetinin gerek fert gerekse toplum açısından birçok faydaları ve hikmetleri barındırmaktadır. Cenab-ı Hakk'ın emretmiş olduğu ibadetlerde mutlaka büyük hikmetler vardır. Kişi kurban kesmek suretiyle Allahu Teala'nın emrine itaatini, onun emrine boyun eğdiğini ifade eder. Her kurban bayramı vesilesiyle biz Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail'in onların Allah'a karşı teslimiyetini hatırlarız. Ayet-i kerimelerde ifade edildiği üzere Hazreti İbrahim aleyhisselama rüyasında oğlunu kurban etmesi istenir. Oğlu İsmail'e bu konuyu açtığında o da teslimiyetini ifade etmiş. Babacığım, sana emrolunanı yap, İnşallah beni bu konuda sabırlı bulursun demiş ve teslimiyetlerini ortaya koyduktan sonra Cenab-ı Hak İsmail'in yerine bir koç göndermiş ve onun kurban edilmesini istemiştir. İşte bu Cenab-ı Hakk'a karşı tam teslimiyeti biz Kurban Bayramı'nda bu olayla hatırlar ve biz de bu örnek vesilesiyle benzeri bir itaate hazır olduğumuzu ifade etmiş oluruz. Bazı mitolojilerde ilahların kurbanların kanlarına ihtiyacı olduğu, bu nedenle kurbanlar kesildiği ifade edilmektedir. İslam dini bu düşünceyi tamamen reddetmektedir. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Kesmiş olduğunuz kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Sizden Allah'a ulaşacak olan takvanızdır. Yani Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasakları karşısında itaatiniz, tutumunuz Allah'a ulaşır buyurmaktadır. Kurbanların ne eti, ne kanı, ne herhangi bir şeyi Cenab-ı Hakk'a ulaşmaz. Cenab-ı Hakk'ın bizim herhangi bir ibadetimize de ihtiyacı yoktur. İbadetlere ihtiyacı olan insanlardır. Arkadaşlar, biraz önce ifade etmiştim. Cenab-ı Hakk'ın emretmiş olduğu her şeyde büyük hikmetler vardır. Kurban kesmede de büyük hikmetler bulunmaktadır. Kurban toplumda kardeşliği, yardımlaşmayı, dayanışmayı canlı tutar. Sosyal adaletin sağlanmasına katkıda bulunur. Özellikle et satın alamayan insanların da bu gıdaya ulaşmalarına vesile olur. Zenginlerin mallarını Allah rızası için yardımlaşma, başkalarıyla paylaşma, onun yolunda harcama ve o insanlara yardım etmenin hazzını ve huzurunu hissederler, yaşarlar. Cimrilikten kurtulmalarına vesile olur. Fakirin de sahipsiz kalmadığını hissettirir. Onların da huzurlu ve mutlu olmalarına vesile olur. Arkadaşlar, kurban kesme şartlarını taşıyan insanların kurban kesmeleri Hanefi mezhebine göre vaciptir. Kevser suresinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme fesalli li rabbike venhar, Rabbin için namaz kıl ve kurban kes ayetindeki namaz kıl ifadesiyle bayram namazlarının ifade edildiği venhar, kurban kes, kan akıt ifadesiyle de kurban emredildiği ifade edilmektedir. Buradaki emrin sadece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme olduğunu ifade eden alimler olduğu gibi, hayır, bu emir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tahtında diğer inananlara da emirdir diye yorumlayan alimlerimiz vardır. Hanefi mezhebine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri de dikkate alınarak vakti hali yerinde olan, kurban kesme imkanı olan insanların kurban kesmeleri vacip olarak kabul edilmiştir. Diğer mezheplerde ise kurban ibadeti sünneti müekket, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her sene yaptığı ibadetlerden olarak kabul edilmiştir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurban kesmeyi teşvik etmiştir. Buyurmuşlardır ki, ey insanlar, her sene her ev halkına kurban kesmek vaciptir. Başka bir hadisi şeriflerinde ise kimin hali vakti yerinde olur da kurban kesmezse namazgahımıza yaklaşmasın buyurmuşlardır. Başka hadisi şeriflerinde ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kesilen kurbanın kılları, tüyleri adedince kurban kesene sevap yazıldığı ifade edilmektedir. Yine başka bir hadisi şerifte ise kurbanın kanı yere damlamadan kurban sahibinin günahlarının affolacağı buyurulmaktadır. Görüldüğü gibi bu hadisi şeriflerle de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurban kesmeyi teşvik etmiştir. Arkadaşlar, kurban kesmenin şartları olarak 4 şart öne çıkmaktadır. Birincisi elbette ki Müslüman olmak. İkincisi akıl baliğ, yani akıllı ve buluğ çağına ulaşmış olmak. Üçüncüsü seferi olmamak, mukim olmak. Dördüncüsü ise kurban kesmek için imkanının bulunması gerekmektedir. Bu dört şartı taşıyan müminlerin kurban kesmeleri gerekmektedir. Ailede imkanı olan kadın ve erkek her biri kendisi adına kurban kesebilir. Arkadaşlar, kurban kesimiyle alakalı bazı eleştiriler yapılmaktadır. Efendim, bu kadar hayvan bir anda kesiliyor, katliam değil mi gibi sorularla muhatap oluyoruz. Arkadaşlar, Cenab-ı Hak kainatı, dünyayı yaratırken besin zincirinin en üstüne insanları koymuştur. İnsanlara helal bazı hayvanları rızık olarak yaratmıştır. Eğer öyle düşünmeyecek olsak o zaman balık da tutmamalıyız. Hatta bitkiler de birer canlı olduklarına göre onları da koparıp yememeliyiz. Böyle düşünüldüğünde de insanların yaşaması mümkün değildir. Elbette ki Cenab-ı Hak bunları insanların rızkı olarak yaratmış ve bunları usulünce kesip yememizde hiçbir mahzur yoktur. Ayrıca kurban kesmek hayvancılığa da bir teşviktir. Çünkü birçok besici kurbanda hayvanlarını satacağını düşündüğü için bir yıl boyunca hayvan beslemekte ve onları satıma hazır hale getirmektedir.
Ayrıca yine kurban ekonomiye de katkıdır. Zenginlerin biriktirdikleri paraları kurban kesmek maksadıyla kullanarak ve bu şekilde ekonomiyi hareketlendirir, ticareti hareketlendirir ve canlandırır. Ayrıca arkadaşlar Kurban Bayramı'nın birkaç hafta öncesinden itibaren kurban yaklaşıyor düşüncesiyle hayvan kesimi azalmaktadır. Ve yine aynı şekilde Kurban Bayramı'ndan sonra da birkaç hafta hayvan kesimi yine azalmaktadır. Dolayısıyla da sanki hayvanların bir anda çokça kesiliyor gibi görünmesi esasında insanları aldatmamalıdır. Zaten günde yüzlerce hayvan kesilmekte idi. Ancak Kurban Bayramı yaklaştığı için bu kesim ağırlaşmıştır, durmuştur. Kurban Bayramı'nın yaklaşması ve Kurban Bayramı'ndan sonra da kesimlerin azalması vesilesiyle bu hayvan kesimindeki sirkülasyon ve denge bu şekilde yine temin edilmiş olmaktadır. Arkadaşlar, dinimiz temizlik dinidir. Cenab-ı Hak temiz olanları sevmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de temizlik imanın yarısıdır buyurmaktadır. Hayvanlarımızı keserken azami bir şekilde temizlik kurallarına, hijyen kurallarına dikkat ederek kesmeliyiz ve arkamızdan da kurban kestiğimiz alanları temiz bırakmalıyız. Kurban kesimi için ayarlanmış hijyenik ortamlarda kurban kesmek daha doğru ve daha güzel olacaktır. Arkadaşlar, kurbanın eti, derisi ve kemikleri her şeyi kurban olduğu için kurban eti ve derisi satılmaz. Bunlar da bağışlanır. Arkadaşlar, yine Kurban Bayramı ile alakalı olarak teşrik tekbirleri konusu da vardır ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kurban Bayramı'nın arefesinde, yani bir gün öncesi sabah namazından sonra başlayıp Kurban Bayramı'nın dördüncü günü ikindi namazı da dahil olmak üzere 23 vakit namazda farz namazların hemen selamından sonra teşrik tekbirlerini okumuştur. Teşrik tekbirlerini okumak Hanefi mezhebine göre vaciptir. Teşrik tekbirleri Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd şeklindedir. Teşrik tekbirleri seferi olsun, mukim olsun, erkek olsun, kadın olsun herkesin söylemesi gereken tekbirlerdir. Teşrik tekbirlerini unuttuğumuzda teşrik tekbirinin kazası söz konusu değildir. Ancak teşrik tekbirlerini getirdiğimiz günde bir namazımızı kazaya bırakmışsak ve bunu da yine aynı günler içerisinde kaza edeceksek o teşrik tekbirini de namazın arkasından söylemeliyiz. Arkadaşlar, bayramları sadece eğlence günü olarak algılamamalıyız. Cenab-ı Hak bu bayramları büyük ibadetlerle ilişkilendirmiştir. Ramazan bayramını Ramazan orucu ve fıtır sadakasıyla ilişkilendirmiş, bu büyük ibadetlerle de sevap kazanmanın bayramını da yapmış olduk. Kurban bayramını ise kurban kesmek ve hac ibadetiyle ilişkilendirmiştir. Arkadaşlar, hac ibadeti de yine yoluna gücü yeten insanların ömürde bir defa yapmaları gereken farz bir ibadettir. Hac ibadeti hem mali hem bedeni yapılan bir ibadettir ki büyük sabır, meşakkat ve gayret gerektirmektedir. Dünyanın dört bir tarafından dili, rengi, ırkı farklı olan Müslümanların beraberce yapmış oldukları bir ibadettir ki bu ibadet insanların imanında, ruhunda büyük izler bırakmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem usulünce yapılan hac ibadetinden sonra insanın günahlardan arındığını buyurmaktadır. Ancak kul hakları müstesnadır. Arkadaşlar, Cenab-ı Hakk'ın emretmiş olduğu ibadetlerin yerine efendim kurban keseceğime onun ücretini bir fakire bağışlayayım, hac edeceğime onun ücretini başkalarına dağıtayım gibi düşünceler doğru yaklaşım değildir. Hac ömürde bir defa emredilmiş. Onun insanın ruhunda meydana getireceği izleri, etkileri, tesirleri burada bir fakire bağışlaması aynı duyguları ve düşünceleri ifade etmez. İhtiyaç sahiplerine mutlaka onları görüp gözetmemiz zaten yine Cenab-ı Hakk'ın bizlere emir ve tavsiyeleridir. Hem bu çevremizdeki ihtiyaç sahibi insanları görüp gözeteceğiz, hem de Cenab-ı Hakk'ın bizlere emretmiş olduğu ibadetleri usulünce yerine getirmemiz gerekir. Arkadaşlar, bayramlarda inancımızdan gelen ve kültürümüzü oluşturan davranışları da mutlaka yerine getirmemiz lazım. Kurban etlerini mutlaka ihtiyaç sahipleriyle paylaşmalıyız. Tamamen kendimize ayırmamalıyız. Büyüklerimizi imkanlar ölçüsünde ziyaret etmeliyiz. Onların hal ve hatırlarını sorup hayır dualarını almalıyız. Bayramların coşkularını yaşamaları için çocukları da unutmamalıyız ve onları da sevindirmeliyiz. Akraba ve dostlarımızı ziyaret etmeliyiz. Onların hal ve hatırlarını sorup onlarla hasbihal etmeliyiz. Bayram coşkusu ve bayram neşesini toplumda hissettirmeye çalışmalıyız. Bunun kaybolmaması için gayret göstermeliyiz. Bu vesileyle hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ederim. Kurbanlarımızı ve ibadetlerimizi Cenab-ı Hakk'ın en güzel ehseni kabul ile kabul etmesini niyaz ederim. Ve yine Cenab-ı Hakk'ın nice bayramlara cümlemizi kavuşturmasını dilerim.